Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da kamera kasma sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Play Store'un ön belleğe alınmış dosyalarını ve çerezlerini temizleyin. Daha sonra uygulamayı tekrar yükleyin. Ayrıca telefonunuza Cloudflare bir nokta bir D N S'i kullanmayı deneyebilir. Sorun devam edip etmediğine, e, bakabilir, kontrolü sağlayabilir. Kamera kasma sorunundan Discord'da bu şekilde kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.